Hiçbir durumun artısı yok, hassas tarafı yok. Bir bok muyuz amına kodumun ortamında tadımız yok. Hiçbirimizin huzuru yok, hiçbirimizin kaybedecek hiçbir boku yok. Hiçbir kadını yok, seveni yok. Oyun oynanır ortalıkta, bizlerin bir maşası yok. Hiçbir belada yokken adımız ezberlenir anlıyor. Benim ufak bir şeytanım var, onunla huzuru bulurum arada. Dakikalar zaman değil mi, saatlerin önemi yok. Yaşlılık falan hissetmeden ölmek denir. Gömlek gitti, ruhla karışık elbiselerin hangi birine saadet verir? Boğazlarını kesiyor. Söyle bana lan, her yol aynı, göz göre göre nasıl gidilir? Beni de yaralı bıraktılar şirin yerin tam ortasında. Deniz yaktı canımı, soktular bıçakları acımasızca. Yaşarken beni öldürdüler, ayaklarıma da sıktılar. Ben sürünerek bu bulduğum yol, bir melek beni uyandırdı. Hepsi sakin, hepsi keyfinin derdine girmişler. Sevmek falan hikayeymiş, oyunun içine çekmişler. Kalbini parçalarken yavaş yavaş seni de gömmüşler. Tüm sülale görmüş seni, orada bırakıp gitmişler. Hepsi sakin, hepsi keyfinin derdine girmişler. Sevmek falan hikayeymiş, oyunun içine çekmişler. Kalbini parçalarken yavaş yavaş seni de gömmüşler. Tüm sülale görmüş seni, orada bırakıp gitmişler.
Durumunuzu koruyun.
Aynı senaryoları yıllar önce okudum oysa.
Durumunuzu koruyun.
Aynı senaryoları yıllar önce yaşadım. Aynı sorunu yaşatmak kolay değildir. Ayaklarının üstüne bas, zayıf yerine gelir darbe, düşme sakın, beynine bak. Birileri yaşarken ölüydü, canlandırıp bir canavar yarattın. Sen kendi katilini yarattın ağlayarak. Düşündükçe batacaksın, ayaklarının üstüne bas. Yeni bir canavar yarat, bırak kendini onun içine bak. Seviliyorsun aslında, veremediğin olaylar var. Karma karışık kafan, karma karışık ortam, kavgalar var. Üstüne gelen olaylardan sıyrıl önce, dön bak arkana. Çok belanın üstesinden geldin oğlum, ayağa kalk. Depresyonu atlat önce, derdin önemi yok. Zaten hayatın tüm evrelerine dön bak, bir gün mutluluk yok. Beni kimse anlamayacak, ondan yana sorun yok da. Yolculuklar ayrılıkta başlıyorsa kural yok. Hepsi sakin, hepsi keyfinin derdine girmişler. Sevmek falan hikayeymiş, oyunun içine çekmişler. Kalbini parçalarken yavaş yavaş seni de gömmüşler. Tüm sülale görmüş seni, orada bırakıp gitmişler. Hepsi sakin, hepsi keyfinin derdine girmişler. Sevmek hikayeymiş, oyunun içine çekmişler. Kalbini parçalarken yavaş yavaş seni de gömmüşler. Tüm sülale görmüş seni, orada bırakıp gitmişler.